Merhaba sevgili gençler, 5. sınıf Sosyal Bilgiler ders kitabımızın 82. sayfasında 3 tane cevaplamamız gereken soru var. Ülkemize komşu devletler diyor ve Mehmet Akif Ersoy gördüğünüz gibi arkadaşlar bir metni var. Bu metni okuyup soruları ona göre cevaplamamız isteniyor. Tabii ki ben metni okudum sizler için ve uzun bir metin çünkü şurada çıkarılabilecek 3 tane soru var. Bu 3 soruyu güzelce cevaplandırmaya çalıştım. Özgün, tamamen bana ait, rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birinci soru, bakın şurada aynısı. Ulusal milli marş yazma ihtiyacı duyulmasının nedeni nedir? Ulusal bir milli marş yazma ihtiyacı neden ortaya çıkmıştır? Şu şekilde tabii ki her yerde bunun cevabını bulabilirsiniz. Ulusal bir marşa ihtiyaç duyulmasının nedeni milli mücadele yıllarında cephede savaşan askerlere moral vermek, milletin birlik ve beraberliğini güçlendirmek ve bağımsızlık duygusunu yansıtan bir sembole ihtiyaç duyulmasıdır. Evet, milli marşın yazılmasının ihtiyacı bundan doğmuştur. İkinci soru, İstiklal Marşı'nı okuduğunuzda neler hissediyorsunuz diyor. Burada da aynı şekilde soruyu yazdım. İstiklal Marşı okuduğumda gurur, coşku, vatan sevgisi, bağımsızlık ve kahramanlık duyguları hissediyorum. Milletimizin geçmişte verdiği mücadeleyi hatırlıyorum. Evet, İstiklal Marşı'nı okurken bunları hiçbir zaman aklımızda çıkarmamalıyız, değil mi? Üçüncü soru şurada. Bu metne en uygun başlık ne olabilir? Çok yaratıcı olabilirsiniz. Çok değişik başlıklar yazabilirsiniz. Ben şunlara uygun buldum. İstiklal Marşı'nın yazılış süreci başlığı ya da Milli Marşımızın doğuşu başlıklarını ben uygun buldum. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Şimdi 82'yi bitirdik. Bir sonraki sayfaya geçelim. Siz bunu yapın, peşimden geliverin. Hadi bakalım. Sosyal kitabımızın geldik 83. sayfasında görselde gördüğünüz gibi Mustafa Kemal Atatürk var arkadaşlar. Halkla sokağa çıkmış, halkla konuşuyor. Bakalım neymiş? Örnek olayı okuyunuz ve soruları cevaplandırınız. Örnek olay ne arkadaşlar? Bayrak konusunda çok duyarlı bir komutan ve devlet adamı İzmir'in kurtuluşu sırasında 10 Eylül 1922'de İzmir'de ulaştığında İzmirlilerin bir sürpriziyle karşılaşmış. İşte orada geçen bu diyalog, orta yaşlı bir kadın ile yapmış olduğu bir sohbet, diyalog var ve o diyalogdan sonra 3 tane soru çıkarmış kitabımız. Yukarıda verilen örnek olayda vurgusu yapılan bağımsızlık sembolü nedir? Olayda bir bağımsızlık sembolü var. Cevap nedir arkadaşlar? Verilen örnek olayda vurgusu yapılan bağımsızlık sembolü Türk bayrağıdır. Evet arkadaşlar, parçayı okuduğunuzda vurgusu yapılan bağımsızlık sembolümüzün Türk bayrağı olduğunu göreceksiniz. İkinci soru.
Mustafa Kemal bu konudaki davranışı hakkında neler söyleyebilirsiniz? Evet, şurada bu birinci soru, bu ikinci soru. Burada da örnek olaydan hareketle bayrak millet için ne ifade etmektedir sorusu var. Mustafa Kemal'in davranışı hakkında şunu diyebilirim. Özgün, kendim yazdım. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Başka bir yerden alıntı, çalıntı, kopya değil arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün bayrak konusunda çok duyarlı olduğu, bayrağı milletin onuru olarak gördüğü, hiçbir koşulda yere düşmesine ya da hor görülmesine izin vermediği söylenebilir. Bayrağa büyük saygı göstermiştir şeklinde cevaplayabiliriz. Üçüncü soru. Örnek olaydan hareketle bayrak bir millet için ne ifade etmektedir? Açıklayınız. Bu da tamamen benim fikrim, kendim yazdım. Bayrak bir millet için bağımsızlık, özgürlük, vatan sevgisi, birlik ve milletin onurunu temsil eder. Bir milletin varlığını, mücadelesini ve kimliğini simgeler şeklinde cevaplandırdım. Siz de isteklerinizi, sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğendim, teşekkür edebilirsiniz. Sadece teşekkürler diye de yazabilirsiniz. Videomu beğenin, abone olun. 5. sınıfın tüm kitap çözümleriyle sizlerle beraber olacağım çünkü arkadaşlar. Ayrıca yazılı sorularını da beraber hazırlayacağız. Hoşça kalın. Sosyal bilgiler ders kitabımızın geldik 84. sayfasında sevgili gençler, 5. sınıf. Ülkemizde kara sınırı olan komşu devletleriyle araştırınız. Araştırdığınız bu komşu devletlerle, ülkelerle ilgili ulaştığınız her türlü yazılı ya da görsel ya da dijital kaynakları nelerdir yazınız. Bu komşu ülkeler hangileri? Suriye, Irak, İran, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan, Bulgaristan ve Yunanistan'dır arkadaşlar. İnternette bu ülkeler hakkında bilgi edinmek istiyorum diye yazdığınızda ülkeler hakkında bilgiler karşınıza çıkacaktır. Ama soruda istediği ulaştığınız yazılı, görsel ve dijital kaynaklarınızı yazınız diyor. Mesela Suriye ile ilgili bilgiyi hangi kaynakta ulaştınız? Bir videoda mı ulaştınız? Ya da bir slaytta mı ulaştınız? Bir fotoğrafla mı ya da bir makale, bir yazıyla mı ulaştınız? Onları yazacaksın. Mesela Suriye'de şunu diyebilirsin. Bir video izledim. Videoda Suriye hakkında bilgi edindim. Irak, bir haritaya baktım. Haritada fotoğraflar vardı veya fotoğraflardan ilgi edindim. İran, bir yazı okudum. Yazı İran'ı tanıtıyordu. Onun için bir makale, bir internet sitesinin adresini verebilirsiniz. Bu şekilde yazabilirsiniz. Şimdi şurada iki tane boşluk kartımız var. Devletin adı, başkenti ve yönetim şeklini sormuş. Şurada da iki tane ok işaretimiz var. Şu birinci ok işareti arkadaşlar, burası Bulgaristan.
Burası Bulgaristan'dır. Şu şekilde yapacak olur isek. Şurası da Yunanistan arkadaşlar. 2 numaralandıralım isterseniz. Buraya 2 diyelim. Buraya 1 diyelim. 1 Bulgaristan, 2 Yunanistan. Bulgaristan'ın başkenti Sofya, yönetim şekli Cumhuriyet, yani parlamenter cumhuriyet. Yunanistan başkenti Atina, yine yönetim şekli parlamenter cumhuriyet. Üçüncü okta gördüğünüz gibi Türkiye'yi göstermiş arkadaşlar. Türkiye başkenti neresi? Ankara, yönetim şekli Cumhuriyet şeklinde zaten kitabımız bakın şurada vermiş şu şekilde. 84. sayfamızdaki etkinlikte bu şekilde sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Evet sevgili gençler, geldik sosyal bilgiler 5. sınıf 85. sayfa komşu ülkelerimizi tanımaya devam ediyoruz. 85. sayfada doğu yönündeki, doğu tarafındaki komşularımız ve bunların başkentleri, yönetim şekilleri sorulmuş. Ben hepsini kendim yaptım. Bir yerde kopya değil, rahatlıkla yazıp kullanabilirsiniz sevgili gençler. Bu arada hangi takımı tuttuğunuz, adınız, yaşınız ve hangi ilde bizi izliyorsunuz, onları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, Doğu ilde Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan var en üstte arkadaşlar. Doğu, Kuzeydoğu tarafı, burası Kuzeydoğu tarafı oluyor. 3 tane ülke var. Bu ülkelerin isimleri, başkentleri ve yönetim şekillerini beraber verirler. Şurada Gürcistan. Gürcistan'ın başkenti Tiflis, yönetim şekli parlamenter cumhuriyettir. Okların olduğu gösterdiği yerleri de yazdım hangi ülkeleri de bilmeniz için. İkincisi Ermenistan. Ermenistan'ın başkenti Erivan'dır ve Ermenistan'ın yönetim şekli parlamenter cumhuriyettir. Bunu da aynı Gürcistan gibi. Şurada Nahçıvan var. Nahçıvan ancak özerk bir bölge, bağımsız değil. Azerbaycan'ın içinde özerk bir bölge. Yani Nahçıvan'la değil, dolayısıyla Azerbaycan'la komşu olmuş oluyoruz. Azerbaycan ülkenin adı, başkenti Bakü, yönetim şekli başkanlık sistemi. Evet, Azerbaycan'da başkanlık sistemi var. Şu anda Haydar Aliyev başkanları. Öğretmeniniz diyebilir, Azerbaycan değil Nahçıvan dediği zaman Nahçıvan bağımsız değil. Azerbaycan'a bağlı özerk, yani Azerbaycan'a komşu oluşumuz Nahçıvan'dan dolayı sevgili gençler. Doğuda ise İran, şurası İran arkadaşlar. İran başkenti Tahran ve yönetim şekli İslam Cumhuriyeti'dir. İran'ı geçtikten sonra aşağı doğru iniyoruz. Irak ve Suriye var. Şurası işte şu yer Irak arkadaşlar, bakın şuradan. Irak başkenti Bağdat, yönetim şekli federal parlamenter cumhuriyet. Şurası Suriye, başkenti Şam, yönetim şekli cumhuriyet. Ancak şu anda biliyorsunuz <clears throat> Bir iç karışıklık var. Resmen şu anda cumhuriyet görünüyor. Cumhuriyet olmasa da çünkü seçimler yapıldı. Başkanı var, bakanları var, parlamentosu var. Yine de resmiyette cumhuriyet olarak görünüyor Suriye. Evet, 85. sayfa bu şekilde ülkeler, başkentleri ve yönetim şekilleri. Siz videoyu ileriye geriye sararak yapabilirsiniz sırası ile. 86. sayfayı hazırlıyorum. Siz burayı bitirip gelin. Evet sevgili gençler, geldik 86. sayfada çok güzel bayraklarımız var. İran, Irak, Kolombiya, Romanya bayrağı, Bulgaristan, Azerbaycan, Yunanistan, Suriye bayrağı ve şu hangi ülkenin bayrağıydı şu anda? Dur, Kazakistan değil mi? Sanırım. Neyse, bizi o ilgilendirmiyor. Bakalım şimdi burada ne diyor arkadaşlar? İki tane ok işaretiyle gösterilmiş iki tane yer var gördüğünüz gibi. Bu iki ülke, daha doğrusu bu iki ülkenin bayrağını, para birimini ve resmi dilini istiyor bizden. Bu birinci ülke arkadaşlar Bulgaristan. Evet, Bulgaristan Marmara bölgesinin en kuzey ucunda, kuzeybatı ucu, burası kuzeybatı çünkü bulunan Bulgaristan. Bulgaristan'ın para birimi Leva'dır. Resmi dili Bulgarcadır. Bayrağı ise iki, yani şu arkadaşlar. Bulgar bayrağı beyaz, yeşil ve kırmızı. İkinci işaretlenen ülke ise Yunanistan'dır. Bayrağı şu zaten 5 numara Yunan bayrağını hepiniz bilirsiniz. Sık sık iletişim içerisinde olan bir komşumuz. Para birimi Euro. Evet, bu Euro birliğine dahil olduğu için para birimi Euro Yunanistan'ın. Resmi dili ise Yunanca ya da biz buna Grekçe de diyebiliriz ama şu anda resmiyette Yunanca olarak görünüyor. Aşağıda bir ülke daha var. Bakalım onu bilecek misiniz? Bu ülkeyi soruyor bir de bu ülkenin para birimini falan soruyor. Bu ülke hangi ülke arkadaşlar? Bayrağımız gördüğünüz gibi ay yıldızlı al bayrak. Para birimimiz TL. Resmi dilimiz ise nedir? Türkçe. Evet sevgili gençler, bunu da öğrenmiş oldunuz mu diyelim. Zaten biliyorsunuz. Böylece bir bilgi olsun diye buraya konmuş bu da arkadaşlar. Ama Yunanistan ve Bulgaristan'ın bayrağını, resmi dilini ve para birimini bu şekilde öğrenmiş olduk. 86'yı da bitirdik. 87'yi hazırlıyorum. Siz de bunu yazın. Peşimde geliverin. İsteklerinizi yorum kısmına belirtin lütfen. Evet, 86'yı bitirdik. 87'de tekrar buluştuk. Karşımızda bir sürü para var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Komşularımızı tanımaya devam ediyoruz. Lira, avro, riyal, dinar, manat, leva, lari ve dram paraları var. Haritada işaretlenmiş yerler var. Bu ülkeleri tanımamızı, para birimlerini, bayraklarını ve resmi dillerini yazmamız isteniyor sevgili gençler.
86. sayfada bu ülkelerin bayrakları var. Bayraklar numaralandırılmış. 7 numaralı bayrak kime aitmiş? Gürcistan. Evet, beyaz zemin üzerinde kırmızı haçlar var biliyorsunuz. Gürcistan'ın para birimi lari, resmi dili ise Gürcücedir. İkinci sırada Ermenistan var. Ermenistan 3 numaralı bayrakla işaretlenmiş yukarıda 86. sayfada. Para birimi dram, resmi dili Ermenice. Azerbaycan var. Şurada bu Nahçıvan, şu kırmızıyla işaretlediğim yer Nahçıvan. Nahçıvan özel bir bölgedir Azerbaycan'da biliyorsunuz. Ama Azerbaycan Nahçıvan üzerinde Türkiye'ye komşudur. Nahçıvan'ın Türkiye'ye bağlantısı var. Azerbaycan da Nahçıvan'ın egemeni olduğu için direkt olarak Azerbaycan komşumuz sayılır. Azerbaycan 1 numaralı bayrak ile işaretlenmiş 86'da. Para birimi manat, resmi dili ise Azerice'dir. Sırada İran var. İran 6 numaralı bayrak, resmi dili Farsça, para birimi ise Riyal'dir İran'ın. Irak 8 numaralı bayrak, Arapça resmi dili, para resmi dili, ay yanlış yazmışım ben şuraya ya, resmi dille şeyin yerini değiştirmişim gençler. Özür. Parayla resmi dilin yerini değiştirmişim. Evet, resmi dili Arapça. Bazen böyle hatalar olur, hemen düzeltiyorum. Para birimi ise dinardır İran sevgili gençler. Suriye 4 numaralı bayrakla işaretlenmiş, 4 numarayla işaretlenmiş bayrağı. Para birimi Suriye lirası. Nasıl bizim Türk liramız var ya, onların da Suriye lirası. Resmi dilleri ise Arapçadır sevgili gençler. Evet, 87. sayfamızdaki ülke ve hakkındaki bilgiler de bu şekilde. Siz şöyle durdurup ya da videoyu ileriye geriye sararak cevaplarınızı yazın arkadaşlar. Ben 88'i hazırlayıp sizi bekliyorum.